Muhakkak ki Allah bilir. Neyi bilir? Sözüne sadık olanları çok iyi bilir. Sözünde duranları çok iyi bilir. Ezelde verdiği sözü buraya geldiği anda unutmayanları, halı altına atmayanları, dur bir elliye kadar sözü boş ver, tutmayalım. elliye gelince bir hac patlatırız, ondan sonra namaza başlarız diyenleri çok iyi bilir Allah. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Sizden öncekileri de sınav etmiştik. فَلَا يَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا. Allah muhakkak ki Allah bilir. Neyi bilir? Sözüne sadık olanları çok iyi bilir. Sözünde duranları çok iyi bilir. Ezelde verdiği sözü buraya geldiği anda unutmayanları, halı altına atmayanları, dur bir elliye kadar sözü boş ver, tutmayalım. elliye gelince bir hac patlatırız, ondan sonra namaza başlarız diyenleri çok iyi bilir Allah. Sadık olanları çok iyi bilir, sahtekarları, yalancıları da çok iyi bilir. Ayet bitiyor. وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Allah yalancıları da çok iyi bilir. Kardeşler, Allah'ımız bizleri sınav etmeden, daha biz dünyaya gelmeden, babamızın sülbü içindeyken bile o sülüp içindeki milyonlarca spermden hangisinin yumurtaya gireceğini ve insan olacağını biliyor muydu, bilmiyor muydu? Bilmiyorsa ilah olamaz zaten. Hepsini biliyordu. Peki o anasının karnından doğacak olan çocuğun erkek mi dişi mi olduğunu, kız mı oğlan mı olacağını biliyor muydu, bilmiyor muydu? Biliyordu. Cennete mi gideceğini, cehenneme mi gideceğini biliyor mu, bilmiyor mu? Bak bu daha da zor bir bilgi. Daha sınav bile edilmemiş. Annesinin karnından yeni doğmuş ve daha mükellef değil. Az sonra anlatacağım üç yaşındaki kız gibi. Daha mükellef değil o bebek. Şimdi Allah o bebeğin ya da o çocuğun ileride büyürse cennete ya da cehenneme gideceğini biliyor mu, bilmiyor mu? Bilemezse ilah olamaz. Bizim gibi olur. Sıradan insan. Sıradan ilmi sınırlı olan insanlar gibi olur. Bilir. Allah her şeyi bilir. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Her şeyin bilgisi kuru ve yaş, her şeyin bilgisi onun katındadır. Kuru ve yaş. Ne demek? Bilgisinde bir sınır yoktur. Onun bilgisi dışında yaprak kıpırdamaz. Onun bilgisi dışında bir toz zerresi dahi harekete geçmez. Bunlar hep ayetlerdir kardeşler. Şu halde Allah kimin cennete götürecek ameller işlediğini bilir. Kimin cehenneme götürecek ameller işleyeceğini, gelecekte işleyeceğini bilir. Buna göre İmam Razi Hazretleri ayetin bu kısmını tefsir ederken diyor ki, bu işi bir misalle size yakınlaştıracağım. Bir ayna düşünün. Güzelce parlatılmış bir ayna. Aynanın önünden iki adam geçiyor. Semih kardeş üzerine beyaz bir elbise almış. Aynanın önünden geçiyor. Ayna beyaz elbiseli bir adam yansıtıyor. Adem kardeş siyah üstü bir elbise giymiş, simsiyah. Aynanın önünden geçiyor. Ayna neyi yansıtıyor kardeşler? Siyah elbise giymiş bir adamı yansıtıyor. Burada doğrucu olan kimdir? Aynadır. İlmi veren, yansıtmayı veren kimdir? Aynadır. Kişi, kul kendisini beyazlatacak, kalbini ve ruhunu beyazlatacak ameller işlerse, ibadetler işlerse, zikirler yaparsa, ilim meclislerinde bulunursa bembeyaz olur. Kendisini kir içinde bırakacak olan ameller işlerse, küfür ederse, gıybet yaparsa, yalan söylerse, faiz yerse, harama bakarsa, bunları yaparsa ne olur? Kalbini kirletir ve simsiyah bir elbiseyle Allah'ın huzuruna gider. Adem Aleyhisselam, Efendimiz Aleyhisselam'ın zikrettiği hadisi hatırlayın. Adem Aleyhisselam sağından bembeyaz ruhlar görüyor, solunda simsiyah ruhlar görüyor. Beyaz ruhlar, siyah ruhlar. Sağa bakıyor, gülüyor. Sola bakıyor, Ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselam sorunca Cebrail Aleyhisselam'a, bunlar kendisini temiz tutmuş olan ruhlar, müminler. Kurtulacağı için, soyundan gelenlerin cennete gideceği için seviniyor Adem Aleyhisselam. Bunlar kendini temiz tutamamış, kirlenmiş, pis elbiseler giymiş ruhlar. Bunlar cehenneme gideceği için ağlıyor. Soyundan gelen iki grup kardeşler. Seçimleri kim yapıyor? Allah bize akıl verdi ve irade verdi. Ve biz aklımızla ve irademizle bu seçimleri yapıyoruz. Kimisi cehenneme götürecek seçimler, kimileri de cennete götürecek seçimler. İşte İmam Razi Hazretleri ayna misalini böyle veriyor. Ayna yalan söylemiyor. Ayna kişi neyi giyerse onu naklediyor. İşte burada aynadan maksat Allah'ın ilmidir. Allah'ın ilmi şaşmaz. Sen neyi giyersen sana onu yansıtır. Sen hem küfret, hem kadere küfret, hem Allah'a küfret, hem namaza küfret, hem başörtüsüne, Kur'an'a küfret, hem de de ki Allah beni yaktı, Allah beni ateşe attı. Suç Allah'ta de. Bu nasıl iş? Tercihi sen yaptın. Niye küfrettin? Neden ben hayatımda hiç Kur'an'a küfretmedim? Namaza küfretmedim, başörtüsüne küfretmedim? Çünkü ben korkuyorum. Çünkü ben Allah'tan sakınıyorum. Ama sen tercihini küfretmek, küfredip kurtulmak yolunda yaptığın için sonuçlarına katlanacaksın. Ayet öyle bitti. Allah aranızdan sadık olanları da bilir. وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Allah aranızdan yalancı olanları da bilir. İmam Razi Hazretleri ise bu ayetin bu son kısmı hakkında şöyle diyor. Buradaki bilirden mana ortaya çıkarır demektir. Herkes bazı iddialarda bulunuyor. Ben Müslümanım, ben sağlam müminim, ben üç defa hacca gittim. Ama iddialarda bulunanların çoğunluğu kalbi bozuk olanlar. Allah hangisi sağlam, hangisi alim vereceği sınavlara karşı gösterilecek tepkilerle onun ne olacağını biliyor. Daha o sınavı vermeden biliyor. O sınav başına geldiği anda o doktordan senin çocuğunda Down sendromu var cümlesini duyduğu anda Allah o kulun bu çocuğu öldürelim hatun diyeceğini ya da demeyeceğini biliyor. Kardeşim, o bebeğe can veren, ruh veren sen misin? Annesi mi? Yoksa Allah Teala mı? Allah Teala. Şimdi o doktor ne diyor sana? Yüzde bir ihtimal bile olsa Down sendromlu, yani yarım zekalı olma ihtimali var çocuğun diyor. Sen şimdi burada önünde iki tane seçenek var. Ya zayıf bir adamsın, bunun sıkıntısını ben çekmek istemiyorum. Allah bize sakat çocuk verdi, ben bunu kaldıramam diyeceksin. Çocuğu öldüreceksin, katil olacaksın. Ya da samimi bir Müslüman gibi olacaksın ve şöyle diyeceksin. Ne gelirse Allah'tan. Doktorlar anne karnındaki çocuğun zekasını bilemez ki. Sadece ölçümler yaparlar ve bize küçük yüzdeler verebilirler. Yüzde bir bile olsa böyle bir ihtimal var derler. O sana sadece bir yüzdelik verebilir. Kesin yarım akıllı olarak doğacak diyemez. Sen şimdi ne yapıyorsun? Zayıf bir Müslüman olduğu için gelen bu sınava karşı direnemiyorsun ve diyorsun ki bu çocuğu alalım hatun, biz bakamayız buna. Olmaz. Hayatımızın düzeni bozulur diyorsun ve anne karnındaki canlı çocuğu öldürüyorsun. İşte fitne, işte sınav geldi başına ve sen ne yaptın? Kaybettin. Allahü Teala Hazretleri bizi aldananlardan etmesin. Bizi bu zor sınavlar başımıza geldiği anda Allah'ım bize sabır gücü ver, dayanma gücü ver, selametle güzel bir sabırla bunu atlatmayı bize nasip et diye dua edin.